Tüm omurga ameliyatlarında mikrocerrahi kullanılabilir, hatta kullanılmalıdır. Sinir dokusunun çevre dokulardan ayırt edilmesi açısından mikrocerrahi teknik her zaman bizim ameliyatlarda kullandığımız, kullanmamız gereken çevre dokulara hasar riskini azaltmak açısından, kanama riskini azaltmak açısından, sinirin iyi bir şekilde görülüp çevre dokulardan ayrılması açısından, tümör dokularının omurgadan, omurilikten, sinir dokusundan ayrılması açısından mikrocerrahi teknik tüm omurga ameliyatlarında kullanılmaktadır ve kullanılmalıdır. Mikrocerrahi teknik mikroskop altında yapılmaktadır. Mikroskop altında çok daha az insizyon yapılarak, yani bir hastanın belini, boynunu, sırtını çok daha ufak bir şekilde açarak ışık altında, mikroskopun ışık altında yaptığımız için daha fazla kas dokusuna zarar vermeden, daha fazla kemik dokusuna zarar vermeden, en önemlisi bu ameliyatlarda sinir hasarı riski, yani halk arasında bilinen tabiriyle felç riski olması nedeniyle sinir dokusunun ayrımını sağladığı için mikrocerrahi teknikle çok ufak bir delikten girerek oraya uygun ekartörümüzü koyarak sinir dokusunu disk yapısından, mesela en önemlisi boyun fıtığı, bel fıtığı hastalarında aşağıda bası yapan diskten ayrımı sağlanır. Tüm omurga ameliyatlarında böylelikle uygun bir şekilde sinir korunarak mikrocerrahi, yani mikroskop altında bu işlem uygulanabilmektedir. Mikrocerrahi her hasta grubu için uygundur. Özellikle yaşlı hastaların kanamaya ya da çocuk hastaların, pediatrik hastaların kanama eğilimleri, yani kanadıkları zaman ameliyat sırasında ciddi problemler oluşabilmektedir. Onun için eğer ameliyatı mikroskop altında, yani mikrocerrahi teknikle yaparsanız yaşlı bir hastanın kanama olasılığını oldukça azaltırsınız. Ameliyat sürelerini kısa tutarsınız. Bunlar enfeksiyon riskini, hastaya verilecek ameliyat içerisindeki zarar risklerini azaltmaktadır. Yani tüm yaş gruplarında mikrocerrahi teknik kullanılabilir ve kullanılmalıdır.